Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi Mobile'de maç yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kadromuz böyle. Kameramı da şöyle biraz büyütsem. Arkadaşlar taktiği değiştirin, gördüğünüz gibi böyle taktik yaptım. E şimdi sizlerle maçımızı yapalım. Ve sonra bir tane maç yapalım arkadaşlar sadece. Sonra bölümü bitirelim. Arkadaşlar bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağılarda bir yerlerde. Siz işte basın ve abone olun. Rakibimiz Hellas Verona. Şimdi onları yenmemiz lazım. Tameze, Davido, Magnani, Van Dijk indirdik. Çok güzel arkadaşlar. Süper yıldızlı oynuyorum yine. Sajagni açtı ortasını, sekti güzel. Top bizde. Verdik Paul Pogba. Paul Pogba. Çok güzel. Be Bergkamp. O da verdi. Pires. O da verdi. Pires arkadaşlar efsane. O da efsanemiz. Dennis Bergkamp'la birlikte. Casemiro. Casemiro verdi Mascherano. Mascherano çok güzel gördü ama olmadı. Şimdi vur onu Van Dijk, adamsın. Koş ona pres pres koş pres. Pres pres yap ona. <laughs> Bu şakadan sonra sakın videoyu kapatmayın arkadaşlar. Şimdi korner kullanacak rakip takım. Faroni, Faroni verdi. Direkten döndü. Pogba. Arkadaşlar konuşamadım. Ne olduğunu ben de anlamadım. Elim kamerayı kapatabiliyor arkadaşlar. Siz idare edin. Mascherano verdim. Bergkamp. O da verdi. Mascherano Toni Kroos'la paslaştı. Toni Kroos o da verdi. Niklas ile arkalarda paslaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi Mascherano. Mascherano verdik olmadı. Velasco, Solceda. Casemiro al onu Casemiro. Arkadaşlar doksan ikilik adam yetmiş beşlik adamdan top alamıyor ya. Hadi. Hayır. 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 Abi ya. Abicim şike misin ya? Arkadaşlar işte süper yıldız affetmiyor, acımıyor.
Ama artık beni çığırımdan çıkardı bu oyun. Dennis Bergkamp, alın onu Pires. Lovato. Pogba sen de Pogba. Çıktı hocam işte böyle. Verdim direkt. Bergkamp ama hocam şikemi var ya. Barak, Casemiro. Verdim Mbappe, Dennis Bergkamp. Vurdum. Çünkü alacaklardı arkadaşlar nasıl olsa bir deneyeyim dedim. Ama vurdurtmadılar bile. Maşrel. Verdik pasımızı Mbappe. Mbappe sen daha hızlısın ama rakip Barcelona gibi oynuyor şu an. O sende Pires. Olmuyor. İşte süper yıldız arkadaşlar böyle olur. Ama benim de yani biraz oynamam lazım. Çok güzel. Vur arkadaşlar, vurdurtmuyorlar bile. Toni Kroos indir, Veloso olmadı. Van Dijk indir onu, Casemiro. Yeniden topu kaptırdık. Salcedo. Casemiro aldık. Atağa kalkacaktık belki hocam ya. Şimdi takım yönetiminden ben Cristiano'yu sokacağım arkadaşlar oyuna. Şöyle yapacağım. Bergkamp'ı da şöyle koyacağım. Şöyle. Bergkamp orta sahada oynar arkadaşlar. Devam. Kamerayı bu sefer buraya alıyorum. Cristiano Ronaldo başladı. Casemiro. Toni Kroos. Aha, çıldıracağım. Di Marco verdi Davidov. Okuyamadım. Van Dijk, Casemiro indir. Güzel. Niklas Süle. Dennis Bergkamp. Cristiano Ronaldo. Abi Cristiano Ronaldo'dan top alan Lavato yapmış Konami. Faroni, Faroni vermiş Magnani. Hep uzun oynuyorlar arkadaşlar. Casemiro al artık, Allah'ım çıldıracağım. Arkadaşlar çabuk iki tane gol bulmamız lazım. Tabi yemezsek. Kaleci Oblak. Arkadaşlar durumlar kötü, gol atmamız lazım. Acil gol atmamız lazım. Veloso, Veloso. Açtı ortasını. Al onu, adamsın Oblak. Hayır oraya değil, oraya değil, neyse. Ana. Toni Kroos. Toni Kroos sen manyak mısın Toni Kroos?
Arkadaşlar oyun bana ağzımı bozduruyor. Van Dijk indirdi. Çok güzel. Şimdi Dennis Bergkamp. Dennis Bergkamp. Yürü artık Dennis Bergkamp. Yürüdün Dennis Bergkamp. Yürüdün. Vurdun. Ama nereye, ama nasıl, ama. Arkadaşlar dakikalar altmış yedi. Ne yapacağımı bilmiyorum. Virgil van Dijk indirin, bir şey yapın. Zagani, Toni Kroos. Toni Kroos verdin, verdin mi, verdin. Dennis Bergkamp. Dennis Bergkamp, ben senin kanına tüküreyim ya. Hadi. Çok güzel. Toni Kroos. Toni Kroos verdin. Çok güzel. Ronaldo. Ronaldo. Aradan gördüm. Mbappe. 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 Arkadaşlar yok yok, adamlar stoperleri Van Dijk'la Ramos gibi ya. Açtım havadan. Abi çok güzel düşünmüştüm arkadaşlar ama maalesef yine stoperler. Toni Kroos açtım ortayı, çok mu oldu? Çok oldu. İndir onu pres. Bergkamp. Ama Bergkamp ne yaptın? Tamaze. Arkadaşlar iki sıfır. Ben size söyleyeyim, iki sıfır oldu şu an. Helal Toni. Oblak. Hadi seksen üç dakika. Hadi. Toni Kroos. Şimdi aldık. Orada gördüm. Kimi gördüm? Mbappe'yi gördüm. Mbappe gelirse tehlikeli. Mbappe. Geldim. Çektim topu. Verdim pasımı Toni Kroos. Toni Kroos. O da verdi. Dennis Bergkamp. Bergkamp da verdi. Hocam. Hocam. Şaka mı bu? Allah'ım, atağa kalkıyorduk arkadaşlar. Atağa kalkıyorduk. Verdim Toni Kroos. Şimdi Dennis Bergkamp. Havadan gönderdim. Reis verdi. Arkadaşlar. Olamaz. Olamaz. Casemiro indir. Çok güzel. Hadi son bir atak. Ya Barak, kimsiniz siz ya? Verdim. Bitirme hocam. Arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. Bu sefer gerçekten çıldırdım. Böyle bir şey olamaz. Süper yıldız da yani bilsin şeyini yani ayarını. Böyle bir şey yok ya.
Arkadaşlar bir kez daha, bir tane maç daha. Bu sefer en iyi oyuncu yapacağım çünkü süper yıldız acayip zor arkadaşlar. Takımımız Parma ya karşı mücadele edecek bu maçta. Takımımız yine aynı, devam edelim maçımıza geçelim. Arkadaşlar bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağılarda bir yerlerde abone olun, like atın. Sizleri çok seviyorum. Fenerbahçe Parma'ya karşı. Arkadaşlar bu arada bugün Fenerbahçe Başakşehir maçı var. Siz de o maç, bugünkü maç tahminini yorumlarda yazın. Toni Kroos uzun gönderdiği Pires, Pires, Pires verdik. Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp vurdun. Lago, Lajaponi. Şimdi Hernani verdi. Arkadaşlar ben bu oyunu anlamıyorum. Şimdi biz hiç oynayamıyoruz. Adamlar geliyor sadece bir tane gol atıyor. Çekiliyor. Sonra biz oynuyoruz. Gol atamıyoruz. Anlamıyorum bu oyunu. Kurtić verdi. Uzun oynadı. Van Dijk indirdi mi? İndirdi. Aradan verdik. Pogba. O da verdi. Pires. Pires. O da verdi. Vurdum Plasemi ama olmadı. Dennis Bergkamp'ı çok seviyorum arkadaşlar. Zamanında gerçekten çok iyiydi. Ben o zamanlar yoktum ama zamanında iyiymiş yani, videolarını izliyorum. Arsenal'ın efsanesi. Van Dijk indirdi. Hadi Niklas Süle, Martial. Şimdi gidiyoruz Toni Kroos'la. Toni Kroos verdi pasını Mbappe. Mbappe o da verdi. Bergkamp. Bergkamp o da Pires. Pires Bergkamp. Hadi Casemiro. Çok güzel. Martial o da verdi. Sen de verdin. Vur onu Bergkamp ve gol. Dennis Bergkamp. Affetmez. Hele şükür arkadaşlar. Hele şükür ya. Benimle oynama Konami. Benimle oynama. Pusa Konami. Brugman. Brugman verdi Osorio. Osorio. Van Dijk indir onu. Allah'tan sekecek bir şey olacak zannettim. Çıktı hocam. Arkadaşlar bir an konuşamadım. Şimdi Oblak. Casemiro. Casemiro orada gördüm Mbappe'yi. Mbappe sen koşarsın. Mbappe koştun. Mbappe aradan verdin. Vurdun Dennis Bergkamp. Olmadı. Arkadaşlar güzel ataktı ama kaleci L S P.
Van Dijk indirdik. Pires. Pires verdi. Tehlikeli paslaşmalar yaptık. Oblak. O da verdi Niklas Süle. Süle uzun oynadı. Mbappe. Mbappe. O da indirdi. Pogba. Pogba. Mbappe. Arkadaşlar yanlışlıkla bir yerlere dokunuyorum. Hadi Gervinho. Gervinho. Gervinho gidiyor. Gervinho. Niklas Süle. Çıkartmadık o topu. Çok güzel. Niklas Süle uzun oyna. Bergkamp indirdi. Pogba. Bergkamp. O da verdi. Süle. Sonra Pires. Pires. O da verdi. Bergkamp. Deniz Bergkamp. Hocam faulü vermedin. Hocam faulümüzü çaldın. Seni şu an tebrik ediyorum burada. Reis vurdu. Gol! Reis attı. Yeniden vurduk topa. Arkadaşlar efsanemiz attı golü. İkinci efsanemiz Pires attı golü. Çok güzel. iki sıfır yaptık. iki sıfır en iyi oyuncu da konuşamadım. Evet. Van Dijk indirdi. Casemiro ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. İkinci yarıya geçeceğiz şimdi. Takım yönetimi diyelim. Buradan kimi sokalım? Arkadaşlar yeni birisini görmek istiyorum. Bunu sokalım oyuna. Sonracığımı e, kimi soksak? Arkadaşlar biz Zlatan İbrahimovic'i koyalım. Orada Bergkamp yoruldu. Kral zaten yapacağını yaptı. Attı golünü. Şimdi Cornelius, Jaypre. Şimdi Bruno Alves. Eski Fenerbahçeli değil mi o ya? Van Dijk, Karamoa verdi. Jaypre. Hadi arkadaşlar diğer efsanemiz Goskiogne. Jaypre'nin ana basamıyoruz. Karamu. Arkadaşlar bir anda tuşlar çalışmadı. Bir şey oldu. Sanki bahane uydurmuş gibi oldu ama gerçekten çalışmadı arkadaşlar. Bir an gitti. Kurtiç. Açtı. Zlatan İbrahimovic var orada. Siz kimsiniz? Goskiogne. Niklas Süle. Ne oluyor? Hadi. Ana. Boateng. Şimdi uzun oynadım. Mbappe. Mbappe indirdim mi? Ah be. Van Dijk arkadaşlar rakip. Yani bilgisayar hep uzun oynuyor. Niklas Süle. Al onu Gervinho. Bildiğiniz mal etti Süle'yi. Affedersiniz.
Buna sözüm yok. Pogba verdi, Casemiro verdik.
Sen ne yaptın bu yatağa? Ne yaptın?
Casem Mbappe o da verdi.
Kalksana şuradan, ben çocuğu yıkayacağım.
Koscielny. Şimdi Gervinho, Toni Kroos, J.
Senin ağzına alem tükürsün.
Piron, J. Piron, Lacaponi o da verdi. Arkadaşlar annem konuştu. Bana e, başkası şu an sesi geliyor. Evet, Bruno Alves, Gagliolo. Şimdi Toni Kroos indi. Caprin, Karamoa. Oh, Allah'tan dışarı attı topu. Şimdi arkadaşlar bu maçımızı bitirelim. Evet, Oblak, Boateng, Casemiro, Pires, Zlatan İbrahimovic, Zlatan İbrahimovic vurdu. Ah be. Arkadaşlar İbrahimovic'le bir tane golümüz olsun dedim. Ama olmadı maalesef. Sepe. Şimdi oynayacak. Van Dijk indir artık Van Dijk. Allah Allah. Kurtic, Casemiro verdik Mbappe. İbrahimovic kanatlı gördü. Toni Kroos, Toni Kroos, pu. Kurtic verdi Gervinho. Niklas Süle almaya çalıştık. Gervinho, Van Dijk, Van Dijk. Gervinho'dan almaya çalıştık, olmadı. Gervinho. Arkadaşlar affetmedi, attı golü, mal etti yine Gervinho. Bu maçta bizi. Mbappe, Casemiro, Inglese, Pogba aldık. O da verdi. Zlatan, Osorio, indir onu Van Dijk. Şimdi verdi Kaz Mbappe, İbrahimovic verdi.
Eren telefon Bak beni dinle, bebeği
Boateng. Arkadaşlar maçı bitireceğim.
telefon çalsın, baban iki ekmek alsın, bir de bisküvi falan alacak.
Evet tamam. Tamam arkadaşlar.
Ben banyoya giriyorum bebeği yıkamaya.
<laughs> Arkadaşlar annemin sesi geliyor. Annem bebeği yıkayacak da kardeşimi yani. O yüzden e, bu, beni uyarıyor. O yüzden videoyu hızlı hızlı şey yapmaya çalışıyorum yani ondan. Kuçka. Arkadaşlar böyle maç biterse çok güzel olacak. Boateng şimdi Jaipilen, Cornelius.
Arkadaşlar al sana kapak dedi yani oyun. Al sana kapak dedi olsun. Kapak olsun. Yuh ya yuh, doksan altıda da gol yemezsin be. Neyse arkadaşlar, bölümümüzü burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.